Merhaba arkadaşlar, yeni bir kutu açılım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda hepsi burada en çok satılan ve aslında internette en çok satılan araba telefon tutucusunun incelemesini yapacağız. Mkey marka diye geçiyor. Şöyle e, dış yüzeyi böyle sanki karbon kaplama gibi bir detay var. Bu modelin genelde isimleri e, farklı olabiliyor. Genelde Çin'den ithal olduğu için sadece marka ismini değiştirip piyasaya sunuyorlar. Ee, uygun fiyatta bir ürün, yüzde yüz otuz hatta yüz elli civarında diyebileceğim. Vantuzlu, yani bu taraftaki alt tarafta vantuz var. Ee, cama veya arabanın torpido kısmını sağlamlaştırarak da kullanabilirsiniz. Şöyle Premium Product diyor. Ee, yani premium bir iddiası varmış, havası varmış. Yine buna bakacağız. Aynı şekilde ürünle ilgili burada ürünü düz bir tarafa doğru tutup veya yukarı tarafa tutarak kullanabileceğinizi e, yazan, yani gösteren bir resim var. Aynı şekilde üç yüz altmış derece dönebiliyor. Şu şekilde arkadaşlar yine ürünü burada bilgilere yer verilmiş. Çok böyle kaliteli bir kutu yok ama rahatlıkla iş görebileceğini söyleyebilirim. Ürünü nasıl yerleştireceğinizi ve ayarlarını nasıl yapabileceğinizle ilgili yine bu yan tarafta bir açıklama var. Gördüğünüz gibi bu alt kısımdaki E, düğme ile e, ürünü ileri ve geri alabiliyorsunuz. Yine bu vantuzun hemen üstündeki kısmı da herhalde üç yüz altmış derece hareket ettirebiliyorsunuz. Yine bu dirsek kısmındaki e, kısımdaki vida ile, yani düğme ile burada yine ayar yapabildiğinizi gösteren bir ibare var. Başka herhangi bir yazı ve ibare yok kutuda. Şu şekilde kutuyu açalım <clears throat> ve ürünü göstermiş olalım arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Arabaya da zaten direkt monte edeceğiz. Şöyle iki paket halinde çıkıyor. Ürünün zaten içerisinde başka bir şey çıkmıyor. Genelde arkadaşlar bu konuda en iyi diyebileceğim iki üç marka var. Birincisi ben böyle en çok kullandığım Baseus. İkincisi Ugreen diyebiliriz. Yani Spigen'i de içine alabiliriz ama Spigen'in genelde ürünleri daha pahalı oluyor. Onu söyleyeyim. Şöyle gördüğünüz gibi burada bir dirsek ve vantuz kısmı var. Bunu şu şekilde deminki söylediğim gibi yukarı ve ileri kaldırabiliyorsunuz. Buradan da yine şu yan taraftan da buna göre sertlik ayarını veya esneklik ayarını yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada şu kısmını, alt kısmını bunu döndürdüğünüz zaman herhalde bu şu şekilde uzayıp kısayabiliyor. Bunu yine şu şekilde biraz hafif derece sertleştirelim. Bu şekilde de sertleştirebiliyorsunuz. Yine bu kısmı açıp daha sonra şöyle zemine sert bir şekilde koyduğunuz, koyduktan sonra şu etiketi de kaldırayım. Şöyle zemine sert bir şey koyduktan sonra burayı göstereyim hemen şöyle. Burayı bastığınız zaman kırk kilo, kırk kiloya kadar ağırlığı kaldırabileceğini iddia ediyor. Yani şu telefon kısmında. Yani telefon değil de kırk kilo ile test ederdik ama şimdi uzun süreceği için test etmeyeceğiz maalesef. Şöyle bunu da kutunun içerisine koyayım. Gördüğünüz gibi Mkey markası.
Aynı şekilde burada karbon detaylar mevcut. Şu şekilde göstermiş olayım. Yan taraflarda sünger var. Yani bu e, hava çok sıcak olduğu zaman düşebiliyor. O yüzden keşke silikon olsaydı daha iyi olurdu. Gördüğünüz gibi sünger var. Bu alt tarafta da herhangi bir sünger bir şey yok arkadaşlar. Şöyle göstermiş olayım. Bu şekilde açabiliyorsunuz. Yanlara doğru da biraz <clears throat> sert. Yani, heh, şu alt tarafa bastığınız zaman şöyle gördüğünüz gibi açılıyor. Tekrar böyle yaptığınız zaman kapanıyor. Arka tarafa bastırmanız lazım. Ben bu kısmı beğendim. Yine aynı şekilde arkadaşlar şu şekilde bunu şöyle biraz gevşeteceğiz. Ve şu hemen şöyle, pardon, bunu çok açtık. Şu şekilde aldık. Şimdi bunu bir açalım. Açtığınız zaman bile zor açılıyor ya. Ah, yapışmış resmen ya. Yapışkan özelliği varmış. Ben diyorum sadece vantuz olmaz yani. Bayağı bir uğraştırdı. Hemen şu şekilde e, bu arka tarafı evet yerleştirdik. Gördüğünüz gibi bunu da kıstık. Bu şekilde de arkadaşlar üç yüz altmış derece ürünün kendisi dönüyor. Hemen e, şöyle bir telefonla da gösterelim. Yani aslında arabada da göstereceğiz de. Şöyle bir dakika. <clears throat> Şöyle gördüğünüz gibi altı inçlik bir telefon diyebiliriz. Şu şekilde koyduğumuz zaman sağlam bir şekilde telefonda duruyor. Bir de arabada gösterelim. Arkadaşlar ürünü şu şekilde ben buraya değil de biraz daha geriye, düz zemin olduğu için düz zemine yerleştirmeniz önemli. Yerleştirdim. Daha sonra şu e, e, düğmeyi yukarı doğru kaldırıp yerleştirip daha sonra baş, basmanız lazım. Zaten orada İngilizce'de yazıyor. Kilitlendiği ile ilgili bir ibare var. Aynı şekilde arka tarafa basıp e, burayı genişlettim. Gördüğünüz gibi çok sağlam bir şekilde duruyor yani. Böyle şöyle çekim, bak güç uyguluyorum. Normalde diğerleri çok dandik oluyor böyle. Bunu gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Mkey marka. Aynı şekilde bunu cama da yerleştirip şu şekilde üç yüz altmış derece ters döndürüp bunu düzeltebilirsiniz. Aynı şekilde bunu yine bu taraftan arkasından da sıkabilirsiniz yani sağlam durması için. Şöyle göstermiş olayım. Yani telefonu buraya yerleştirdiğimiz zaman şöyle de aynı şekilde e, yanlardan kendi kendine, otomatik değil de bazı modellerde telefonun ağırlığı bu iki tarafı kapatıyor. Ama bunu siz elle, manuelle yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Ben bu ürünü gerçekten beğendiğimi söyleyebilirim. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.